Haydi o ne geçeyim maşında. Sürme istiyorsa. <laughs> Doğrudan. Elbette. Sen niye değil. Mekanika. Ama oturup kodlama var. Kodlamamış muftanı bas. Rednoy 6 silindir. beş ya iki sekiz. Özüm diyelim. İki nokta sekiz. Kula var. Ya bir bunun motoru? Ya. Motorun kasteliydi de ya bir mi? Yavaş, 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 yavaş. Aa. Hikmet'i gösterersen. <laughs> ne hikmet? Allah'a